Güneşli ve güzel bir günden herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyifleri yerindedir. Arkadaşlar bugün hava çok güzel ve arkadaşım ve en yakın dostum olan Gizem'e geldim. Ailece görüştüğümüz, çok sevdiğim bir arkadaşım Gizem. Her ne kadar videolarımda kendisine yer vermesem de aslında her hafta görüştüğümüz, ailece görüştüğümüz çok sevdiğim aile dostumuz. Bugün de hava çok sıcak ve çok güzel. Hatta İsviçre bu hafta bayağı bir sıcak gösteriyor. Gazetede de yazıyordu. Fransız kantonu daha sıcak olacakmış. Yani 28 derece gösteriyor. Ve bugüne kadar bu tarihte İsviçre'de bu kadar sıcaklık görülmemiş. Yani öyle yazıyordu gazetede. Her neyse arkadaşlar, şimdi toparlamak gerekirse havayı güzel görünce Gizem arkadaşım da sağ olsun beni kahvaltıya davet etti. Birazdan onunla beraber, çocuklarla beraber kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da Gizem çok güzel bir köyde oturuyor. Biraz köyünü keşfedeceğiz, gezeceğiz. Bakalım bizi bugün nasıl güzellikler bekliyor. Şimdi açılış konuşmasını yaptıktan sonra sofrayı kuralım arkadaşlar. Şu an Gizem içeride kahvaltı hazırlığı yapıyor. Ben de hemen yanına gidip yardım edeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün kahvaltılar Elisa'dan. Gördüğünüz gibi Elisa burada peçetelerimizi katladı. Ondan sonra annesinin pişirdiklerini getirdi, taşıdı. Yani bugün masayı Elisa kurdu. Soğanlarımız da bahçeden bu arada. Kahvaltımızı bahçede yapacağız. Arkadaşımın eline koluna sağlık. Tabii Elisa'mın da.
Bana çay.
Elva, ekmek verir misin anne? Evet. Bu arada çocuklar böyle taşları boyamışlar. Üzerine de Beste Mama, en iyi anne yazmışlar. Bakın. Burada da böyle. Vay. Elisa da burada <laughs> Kendini tanıtmış.
Kendini tanıtmış.
İsviçre'de böyle yürüyüş yaparken özellikle yol kenarlarında çok böyle boyanmış, üzerine resim yapılmış böyle taşlar görüyoruz. Evet, benim prenseslerim gördüğünüz gibi.
Bahçenin etrafını temizliyorlar. Erva. Kolay gelsin. Şimdi sizlere yüzlerini göstermiyorum. Ama bir görseniz aşırı tatlılık içeriyor Ervam ya. Erva otları biçiyor. Ablası da süpürüyor. Topladıkları otları bunun içerisine koyuyorlar.
Ben şimdi götüreceğim, sen git oraları yap.
Evet, sizlere Abdullah abimin şöyle serasını da göstereyim. Tabii yakında buraya güzel böyle fideler de ekecek. Bunlar da fide kutuları. Evet. Bunlar da herhalde geçen seneden sanırım kalan domates tohumlarından böyle fideler olmuş. Bunu Erva yapmış. Bunu da Elisa yapmış. Görmüş olduğunuz yer bir at çiftliği. Aslında sabahtan beri burada atlar vardı ama şu an yok. Sanırım ahıra girdiler. Evet. Burası gerçekten çok güzel bir köy. Çok seviyorum bu köyü. Benim evime de çok uzak değil. Burası Elisa ve Erva'nın, yani bu köye ait olan bir anaokulu. Prenseslerimin okulu çok yakın. O konuda çok şanslılar. Okulunun bahçesini şöyle uzaktan bir çekeyim. Evet, burası da bu köye ait ilkokul. Ortaokulda var mı burada? Sadece ilkokul mu?
Başka köye geçecek.
Aha. 6. sınıfa kadar bu okuldalarmış. Evet, 7. sınıftan itibaren de başka bir köye gideceklermiş. Evet, atlar evlerine gelmiş. <laughs> O yüzden yoklar. Ama sabahtan beri dışarıdaydılar. Çok güzeldi. Hatta çekecektim ama neyse, şimdi burada göstereyim size.
Sadece.
Mö diyorum ben şimdi. Anne bak at var. Asalete bak ya.
Ne kadar güzel duruyor.
Çok asil hayvanlar.
Gerçekten çok güzel. Ben de atları çok seviyorum. Eline dikkat et aşkım.
Dişleri anne çok pis kahverengi. Korkacak mı? Cici yap cici. Cici. İyi yaladı.
<laughs> Evet, sizlerle beraber bu güzel köyü keşfedelim istiyorum.
O elimi yiyordu.
<laughs> Ay, bu da böyle bir gri, çok güzel bir at.
Bu hasta sanırım ya.
Ay, hello.
Hastaya benziyor. Bakın gözleri falan kıpkırmızı.
Aa, evet.
Anne evet galiba. Yaşlı olabilir belki. Ya da hamile.
Ya da aynen. <laughs> Ya da hamile diyor. <laughs>
Evet.
Evet, atlara veda edelim.
Anne.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, şu karşıda görmüş olduğunuz yerde bu köye ait bir masaj salonuymuş. İsviçre'nin köyleri zaten böyle hani gelişmiş köyler. Her köye ait bir restoran oluyor. Ondan sonracıma yani sadece böyle çiftlikten ibaret değil.
Burası makine.
Wow, burası da çok güzel. Burası bir çiftçiye ait herhalde ev. Burası da bahçesi. Çeşitli çiçeklerle süslenmiş. Çok güzel. Burada sadece patates mi satılıyor güzel? Evet arkadaşlar, burada sadece patates satılıyormuş. Patates çiftliği. Peki patatesleri tarlası falan da bu çiftlikte mi acaba? Ya da başka yerden mi geliyor? Aha, şimdi sizlere biraz detay göstermek istiyorum. Özellikle İsviçrelilerin böyle ev önlerindeki dekorları çok güzel oluyor. Kapı önleri çok temiz ve düzenli oluyor. Şimdi burası bir çiftçiye ait ev arkadaşlar. Bakın. Şöyle çiçek bahçesi yapılmış. Daha önceki vloglarımda da size göstermiştim. Genelde köylüler kendi ürettikleri ürünleri böyle bir dükkan tarzı olur veya bir buzdolabı olur. Öyle yerlere koyuyorlar. Yani sahibi başında beklemiyor. Sahipsiz dükkan diyelim ya da self servis mi diyelim, nasıl diyelim bilmiyorum. Şimdi burası da öyle. Sahibi yok burada. Bakın hemen burada patates diye gösteriyor. Evet, burada böyle patateslerin üstünü örtmüşler arkadaşlar. Sanırım sıcaktan. Bakın.
Tartılmış mı bunlar? Evet. Ha, bakın mesela şurada yazıyor. 4 kilogramı 5 frankmış. Burası 4 kilogramlık olanlar. Burası da 2 kilogramı 3 frankmış. Böyle ayırmışlar. Bakın görüyorsunuz.
Ney patates oluyor?
Aynen. Mesela bu raklet içinmiş. 2 kilogramı 3 frank, 4 kilogramı 5 frank böyle ayırmışlar, koymuşlar. Yalnız 2 kilogramlık Elisacığım bitmiş, görüyor musun?
Raklet.
<laughs> Evet, demek ki çok raklet yapılmış. Burada böyle not da düşmüşler. Kullandığınız patateslerin poşetlerini buraya da getirebiliyorsunuz. Ve daha sonra ne yapıyoruz? 2 kilogramlık poşettekini mesela aldık. Hemen geliyoruz. Parasını buraya atıyoruz. Yani 3 franksa 5 franksa borcumuz artık neyse buraya atıyoruz. Burada kasa hem sadece şu herhalde. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu dükkanın da sahibi yok. Bu şekilde bir sistem oturtmuşlar. Çok da güzel. İsviçre'nin birçok yerinde böyle sahipsiz dükkanlar var. Kimsenin hırsızlık kaygısı yok. Bu da çok güzel. Evet, köyü gezmeye devam ediyoruz. Bugünkü rehberimiz Elisa ve Erva. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Elisa ve Erva biraz piknik yapmak istediler. Biz bir araya geldiğimiz zaman piknik yapmayı çok seviyorlar. Dün bizim köydeydik, gezdik birazcık. Bayağı güzel bir vakit geçirdik. Hava da çok güzel gerçekten, böyle tam bir yaz havası var. Bana göstermek istedikleri çok güzel bir yer varmış. Orada piknik yapalım istediler. Şimdi oraya gidiyoruz. Ben de merak ettim açıkçası. Bu arada sizlere şu etrafa mis gibi kokusu dağılan sümbülleri de göstereyim. Of, inanılmaz güzel kokuyor. Ya bu sümbüllerin hiç zamanı geçmese, hep böyle kalsa. Çok güzel. Şu bahçenin güzelliğine bakar mısınız? Temiz, düzenli böyle. Karşıda görmüş olduğunuz yerde bu köye ait bir restoran ve İsviçre'nin meşhur çeşmeleri olmazsa olmaz. 1804 yılında yapılmış bu çeşme. Şimdi de sizlere yumurta çiftliğini göstereceğim. Burada da sadece yumurta satın alabiliyorsunuz. Burada da yumurtaların başında duran herhangi bir satıcı yok, bir görevli yok. Bakın burada böyle bir tabela yapmışlar. Burada yumurta yazıyor. Böyle tavuklar falan çizilmiş. Ve sizlere şuranın dekorunu göstermek istiyorum.
Gerçekten çok düzenli ve çok güzel. Bakın çok güzel bir dekor yapmışlar. Evet, burası da çiftçinin evinin önündeki dekorlar. Hemen karşıda da inekler var. Yan tarafta süt çiftliğiymiş arkadaşlar. Yani oradan süt alabiliyorsunuz. Evet. Şimdi sizlere burayı da göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın burada böyle bir buzdolabı var. Buzdolabının içerisinde de yumurtalar var. Bir de böyle bir kaseye kasa yazmışlar. Yani bildiğiniz normal bir kase arkadaşlar. Boyamışlar. Özen göstermişler. Burada yani yumurtanızı alıyorsunuz ve buraya bırakıyorsunuz. Şu an kasaya dokunmak istemiyorum. Bir de fiyatlarına bakalım. Ne kadarmış? Ha, bir tanesi 60 centmiş, 60 rappenmış arkadaşlar. Evet, çok güzel. Şimdi size burayı da gösterdikten sonra yolumuza devam edelim. Evet, şu karşısı da kilise arkadaşlar.
Cadılar Bayramı gününde dışarıda
Nerede?
Şuralarda.
Aha, evet. Şey zamanında da, Cadılar Bayramı zamanında da, yani sonbahar sezonunda da burada kabaklar satılıyor. Sizlere o zaman da çekerim. Arkadaşlar burası da hem postane hem böyle küçük bir mini bir bakkal hem de bir kafe. Yani her şeyi yapmışlar. Şimdi orada insanlar olduğu için tam olarak çekemiyorum. Bak, bahçenin güzelliğine bakar mısınız? Bakın buraya böyle çok güzel bir kuş yuvası yapmışlar. Böyle çiçekler. Bu da çok güzel bir kuş yuvası. Evet, burada da koyunlar, kuzular çok güzel otluyorlar arkadaşlar.
Bakın karşıda da kanola çiçekleri var. Çok güzel bir yürüyüş yolu. Elisa ve Erva'nın dediği yere geldik. Bakın böyle buraya bir bank koymuşlar. Böyle küçük, güzel. Böyle derenin kenarında bir yer. Tam böyle kafa dinlemelik harika bir yer. Şimdi burada çayımızı içeceğiz. Burada böyle bir yarım saat 40 dakika vakit geçirdikten sonra Elisa ve Erva'nın bugün keman kursu olduğu için maalesef oraya yetişmeleri gerekiyor saat 6'da. O yüzden biraz burada böyle mola vereceğiz. Daha sonra onları keman kursunun olduğu yere bırakacağız. Okullarında mı veriyorlar kursu Gizem, başka bir yerde mi? Aha, kurs başka yerdeymiş. Genelde burada okulların da böyle müzik kursları oluyor. Bizim o tarafta öyle. Ben de öyle sandım. Şimdi sizlere şurayı da göstereyim. Dereler falan. Burada bir dere var böyle küçük. Bakın. Ervam da oturmuş. Burada kafa dinliyor. Erva'nın yarın sınavı var. Terapi mi yapıyorsun Erva? Hı?
Yarın değil, öbür
Ha pardon, çarşamba günüydü değil mi sınavın? Ha tamam. <laughs> Çok güzel. Evet, bakalım çantamızda neler varmış. Çikolatalarımız. Ve biraz <laughs> lokumumuz bile var. <laughs> Dur bakalım. Çıkar bakayım Elisa. Heh, orada bardaklarımız var. Kırılmasın diye peçeteye sardık. Evet. Bir dakika kuzum. Evet, burada böyle ıvır zıvır bir şeyler aldık.
Böyle bir şey yok. Bir de meyve.
Tamam. <laughs> Evet, şimdi biz çayımızı içelim bakalım. Evet. Çayımız hazır. Şimdi güzelce biz çayımızı içelim. Biraz da böyle muhabbet edelim. Daha sonra köyü keşfetmeye devam edelim.
Anne, anahtar sende mi? Bende. O zaman
Evet arkadaşlar, şimdi çayımızı içtik. Böyle biraz sohbet, muhabbet derken şimdi eve doğru gidiyoruz. Burası da Gizem'in yürüyüş yoluymuş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok huzurlu.
Onun şey sopasın yani şurasındaki suyunu emebiliriz, ekşi.
Ha, bu yeniliyormuş.
Evet, ama suyu.
Allah Allah. Ha, bu yapraklar yenilmiyor. Bu nedir?
Hayır.
Bir fikri olan var mı?
Hayır.
<laughs> İlk defa gördüm.
Ama şey içinden karıştırma.
Arkadaşlar bu yeniliyormuş. Şimdi Erva bana, Elisa bana bundan getirdi. Bir bakacağım tadına. Ama sadece bu tarafı yeniliyormuş. Bir bakalım hemen.
Güzel değil mi tadı?
Sadece ekşiliğini çekiyorsun. Kılçıklı bir şey yiyemiyorsun. Ama sadece böyle suyunu falan <laughs> içiyorsun. Arkadaşlar sizlere çok güzel bir şey daha göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada böyle bir kütüphane var. Buradaki kitapları ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Evinize götürüp okuyup daha sonra tekrar buraya getirebiliyorsunuz. Bakın, kilitli değil. Böyle her tarz kitaplar var. Dediğim gibi kitapları alıp okuduktan sonra tekrar buraya geri getirebiliyorsunuz. Veya vaktiniz vardır. Burada size uygun kitap da vardır. Kitabınızı alıp bakın şuradaki banklı masalı yerde veya böyle buralarda oturup kitabınızı okuyabiliyorsunuz. Açık havada mis gibi. Yani süper bir proje. Evet arkadaşlar, şimdi gezimizi tamamladık. Bugün arkadaşımla ve çocuklarla çok güzel, keyifli bir vakit geçirdik. Şimdi de veda etme zamanı. Gizem çocukları keman kursuna götürecek. Ben de evime gideceğim. Çünkü bayağı bir geç oldu. Evde de işlerim var. Umarım bu güzel köyü beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer bizlerden bu tarz videolar istiyorsanız kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz.
Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Ne ya?